Arkadaşlar, herkese sevgiler saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün kendi oynayacağım kasa kuponum. Artık günde bir tane iki tane böyle kasa kuponları yapıp belli bir ölçüde başlayıp arkadaşlar öyle devam edeceğim. Hedefim böyle örnek veriyorum, haftada bir 5000 lira, 3000 lira, 2500 lira, 2000 lira gibi bir karla kapatmak kötü bir rakam da değil arkadaşlar. İnandığım bahisleri oynayacağım. İnanmadığım bahisleri de tabii ki oynamayacağım. Bugünün kasa kuponu olarak kendi oynamam gerektiğini düşündüğüm Köln karşılaşması arkadaşlar. Köln ve Leipzig karşılaşmasının 2.5 üstünün çıkma ihtimalini yüksek görüyorum. Dediğim gibi kupon da vereceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Köln'ün yaklaşık 2.60 gibi bir ortalaması var arkadaşlar. Ve 7'yi de 1.40 ortalaması var. Yani ortalama kötü değil. Köln'ün 2.60 ortalaması var ve deplasmanın Leipzig'in ise 2.10 ortalaması var. Yani 2.10 2.60 ortalık toz duman olma ihtimali yüksek arkadaşlar. 4.7 gibi de bir gol pozisyonu, yani gol beklentileri var arkadaşlar. Gol beklentileri 2.10, 2.02 gibi bir beklenti var iki takımdan da. Yediklerine de bakarsak yedikleri de içtikleri de gayet iyi arkadaşlar. Köln'ün 1.40 gibi bir yeme pozisyonu var, yani 1.40 1.50'ye yakın arkadaşlar. Deplasman ise yeme durumunun 1.6 gibi bir ortalaması var. Bu da bize 2.5 üstü işaret ediyor. Umarım kazanırız arkadaşlar. Diğer kuponum ise bundan sonra <clears throat> biraz da <clears throat> bakacağım yani. Bültende gol ortalama yüksek bahisleri seçeceğim. Olmazsa da paylaşmayacağım arkadaşlar. Sonuçta yani olmuyor. Gerçekten insanların şeyine girmek istemiyorum. Bu da gerçi kumar, bu işin şeyi olmaz ama her neyse arkadaşlar. Borussia Dortmund. Borussia Dortmund da arkadaşlar kötü değil. O da Köln gibi 2.60 gibi bir değere sahip. Bahis şirketleri 2.60 hesaplarıma göre çıkarttım ve Freiburg'un da yaklaşık ortalaması arkadaşlar 1.60 civara geliyor. Totalde 4.51 gibi bir ortalamaları var. Gol ortalamaları 4.51, yani Baktığınız zaman 4.5 üstte bile Köln gibi çıkma ihtimali var. Bu kupon olarak değerlendiriyoruz arkadaşlar. Mantık 2.5 üstüne çekiyor. Ondan sonra 7 gole bakarsak arkadaşlar Borussia Dortmund'un 0.6 gibi bir ortalaması var. Yani ortalama her maçta bir gol yani kalesine bir gol yemiş ortalamasına görüyoruz. Ayrıca deplasmanı ise 1.90 gibi bir ortalaması var. Gol yemeleri söylüyorum arkadaşlar. 0.6 Borussia Dortmund ve Freiburg'un ise 1.90 ortalaması var. Bu da bize 2.5'i işaret ediyor gol yeme hususunda. Köln'ün de ise arkadaşlar az önce söylemeyi unuttum. O da 3'e denk geliyor. 7'yi 1.40 demiştik. Diğeri ise 1.60, yani ortalama 3'e geliyor Köln'ün. Yani Borussia Dortmund da bize golü işaret ediyor. İnşallah yanılmayız. Dediğim gibi yani tutma olasılığı yüksek bahisleri veriyorum arkadaşlar. Umarım kazanırız hesaplar, kitaplar. Yani bu bahisleri siz de oynasınız. Emin olun ki bu şekilde oynarsınız. Yani söylenecek söz yok. Nasipten ötesi de yok yani. Atmayınca atmıyor şerefsizler. Ne diyelim yani. Paris Saint Germain'e gelelim arkadaşlar. Paris'in gol yüzdeleri baktığınız zaman arkadaşlar iki takımdan da saymış olduklarım iki takımdan da gayet yüksek. 2 nokta hemen söyleyeyim 2.80 gibi bir ortalamaya sahip Paris Saint-Germain'in genel toplamda 2.80 kötü sayılmayacak kadar bir rakam arkadaşlar. Baktığımız zaman deplasmanın ise bakın deplasman ise 1.90'a denk geliyor. Deplasmanın attığı 1.90'a denk geliyor. Ortalama yüzdeleri 4.7 arkadaşlar. Bakın 4.7 bir ortalama var Paris Saint-Germain'le Toulouse'nin karşılaşmalarında 4.7 gol atma durumları var. Yani Köln'le başa baş diyebiliriz arkadaşlar. Paris'in 2.5 üstü şu an 1.30'a çıkmış durumda. Bilginiz olsun. İlerleyen saatlerde çıkar mı düşer mi bir şey diyemem. Belki de 2.5 üstü 1.11'e bile çekebilirler bu ortalamalarıyla. Günün kalesi olarak da seçecektim. Yani kupon dediğim gibi kasa kupon olarak seçecektim ama şöyle bir şey düşündüm. Hem ortalamanın altında biraz şeyi geldi bana.
1.30 bana biraz değişik geldi. O yüzden de biraz şey oldum ya, tereddüt ettim kasa atmayayım diye. Ama dediğim gibi 2.5 üstü çok rahatlıkla gelecek bir maçları var arkadaşlar. Paris'in yediği 1.0, yani ortalama genel itibariyle bir gol 2 gole yakın gol yemiş Paris Saint-Germain. Deplasman ise 2.0 ortalamaları var. Yani toplam yedikleri 3'e denk geliyor arkadaşlar. Umarım kazanırız. Bu arada benim oynayıp oynamadığımı soran insanlar oluyor. Benim tanımadıklarım. Ben normalde Nesine'yi de pek oynamıyorum arkadaşlar. Bakın pek oynamıyorum. Ben genelde oynamış olduğum kanal Telegram'dakiler bilir. Zaten kasa genelde öyle katlıyorum. Yoksa bu şekilde oynamam da mümkün değil. Kar yapmadan. Dünkü kuponumuz buydu arkadaşlar. Maalesef kaybetti. Bakın ben de para basmışım. Yani bazı insanlar beni tanımadan yorum yapıyorlar arkadaşlar. Bakın buna da basmışım. Hiç kimse kusura bakmasın. 2500 lira bastığım kuponum. Hiç kimse dediğim gibi hiçbir bahis, bak hiçbir bu işi yapan hiç kimse kardeşim bastığı şeyi göstermez. Hiç kimse kusura bakmasın. Yok ben şu kadar basıyorum, yok bu kadar. Millette ben bunu kaydedip size gösteriyorum. Neden diye sorarsınız. Ben oran bekliyorum arkadaşlar. Ben şimdi oran bekliyorum. Kalkıp şimdi ben hemen niye kupon basayım? Onu da söylemiş olayım. Yani beni tanımayan insanlar, saçma sapan konuşan insanlar da var. O yüzden canımı sıkıyor arkadaşlar bu durum. Mesela bakın 2000 ne kadar basmış? 2500 lira basmışız. 3700 lira almışız arkadaşlar. Yani burada hiç kimse kusura bakmasın. Bunlar da benim size verip kazandığımız kuponlar. Yani kimse kimseye çamur atmadan lütfen insanları yargılamayın arkadaşlar. Dediğim gibi bizler yargılanacak insanlar değiliz. Bizler bu işi ücretsiz yapan insanlarız. Lütfen akıllı olun. Tanımadan insanlara yorum yapmayın. Çünkü gerçekten ahımı alıyorsunuz. Beni tanımayan adam benim kanalıma bile abone değil. Benim tarzımı bilmeden direkt bana diyor ki ya işte bak kendin kaydetmişsin, oynamıyorsun. Lan benim affedersiniz haftada iddiaya bastığım para en az 15-20 milyar. Ciddi diyorum bak, abartmıyorum. En az 15-20 milyar ben iddiaya haftada para basıyorum. Hatta geçen ay nereden baksın 150 bin lira para basmışım ben iddiaya. Kazandığımla beraber. Cebimdeki parayı değil. Karla merla. Kar mı yapıyorum? Tabii ki kar yapıyorum. Kar yapmadan bu iş yapılmaz. Bizler maalesef bağımlı insanlarız. Bu işi devam eden insanlarız. İnşallah <laughs> kurtuluruz. O ayrı bir şey. Ama yani oynuyoruz. Yani kalkıp da insanlara bahis oynatmıyoruz. Verdik olduğumuz bahisleri veriyoruz. İster oynayın, ister oynamayın. Hiç kimseye şunu şu siteye şu kadar para yatırın size bahis vereceğim demiyorum. Herhangi bir kimseye gidip şunu şunu yapın demiyorum. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz sinirlerim bozuk. Çünkü bazı insanlar gerçekten dengesiz yorumlar yazıyorlar. İnsanların kaybıyla mutlu olmayın. Ben bir günde kasamı 3000'lik kasamı 50.000 TL'ye de çıkarttım oluyor. Telegram'da linkini bırakacağım, isterseniz bakın.
Yeri geliyor 50 bin liraya, 150 bin lira çıkartıyorum. 300 bin liraya çıkarttım. Paralar oldu. Yani biz bunu paraları kazandık arkadaşlar. Kazanmadık değil. Kendi analizimizde, canlı iddiamızda. Benim hedefim şu an neden? Dediğim gibi haftalık 3000 lira, 4000 lira karla yapıp çıkmak, isteyenler de tercih edebilir. Kasa kuponlarını da Telegram grubunda atıyorum. Ben şimdi buna kasa kuponu attım. Diğerini de atarsam da Telegram grubunda yenileyeceğim. Telegram grubunun linkini nerede soruyorsunuz arkadaşlar? Açıklama kısmında orada bırakıyorum. Link olarak bırakıyorum. Oradan bulacaksınız. Tamam mı? Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. İnşallah güzel bir kazançlı gün geçsin.